Merhaba sevgili takipçilerim. Mis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için baklavalık yufkadan çıtır çıtır çok pratik bir börek hazırladım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdi detaylarıyla yapımına geçiyorum. İlk önce iç harcımızı hazırlayacağız. Bunun için yarım çay bardağı sıvı yağını geniş bir tavaya alıyorum. Ve 2 adet orta boy yemeklik doğranmış kuru soğanımı ekledim. Kuru soğanın diriliğini daha çabuk kaybedebilmesi için bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek kavurmaya başlıyorum. Soğanları 1-2 dakika soteledikten sonra 300 gram kıyma ilave ettim. Kıyma suyunu salıp çekene kadar ve böyle tane tane olana kadar kavurdum gördüğünüz gibi. En son aşamada baharatları ilave ediyorum. Birer çay kaşığı karabiber ve kırmızı tatlı toz biber ekledim. Sizler sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Bir dakika daha kavurduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve iç harcımı soğumaya bırakıyorum. Şimdi böreğin sosunu hazırlayacağım. Bunun için 1 çay bardağı oda sıcaklığında beklemiş su, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt kullandım. Bu üç malzemeyi birbirine iyice karışana kadar çırptım. 800 gramlık baklavalık böreklik yufka kullanıyorum. Yufka sayısı genellikle paketin üzerinde yazan sayıdan 5 eksik ya da 5 fazla olabiliyor. Bu börek sayınızı da değiştirebilir. Bütün malzemeleri hazırladıktan sonra paketimi açıyorum. Tavsiyem siz de böyle yapın. Çünkü baklavalık yufkanın açıkta kaldığı zaman çok çabuk kurur, dağılır, parçalanır. Dolayısıyla şekil vermekte de zorlanırsınız. Bir adet böreği 4 tane yufkadan hazırlayacağız. 4 adet yufkayı hemen hızlıca kenara alıp geri kalanını da temiz bir beze sarıyorum. Açıkta kalmaması, hava alıp kurumaması için. Paketin içerisinden çıkan bu poşeti de kesinlikle atmayın. Böreğinizi hazırlarken işinizi çok kolaylaştıracak. 2 tane yufkayı hemen poşetin üzerine yerleştiriyorum. Benim yufkalarım birbirine yapışmış bir vaziyette çıktı. Eğer sizin yufkalarınız tek tek ayrılabiliyorsa siz tek tek hazırlayın. Ben ikişerli olarak hazırlayacağım. Özellikle yufkanın kenar kısımlarına sosu daha bol sürelim. Tekrar üzerine 2 adet yufkayı yerleştiriyorum.
Ve poşeti tutarak uzun kenarı kendime doğru yönlendirdim. Kenar kısımlarına yine daha bol sos sürüyorum. Orta kısımlara da yine aynı şekilde sürdükten sonra şimdi kıymalı iç harcını yerleştireceğim. Yaklaşık 3 tatlı kaşığı kadar hazırlamış olduğum kıymalı iç harcı yufkanın uzun kenarına yerleştirdim. Yufkanın kenarlarını yarım parmak kalınlığında içe doğru katlıyorum. Ve gördüğünüz şekilde sarıyorum. Kuru gördüğünüz yerler varsa mutlaka sosla nemlendirin. Ve poşeti ittirerek gördüğünüz gibi çok kolaylıkla böreğimi sarmış oldum. İlk böreğim hazır. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştiriyorum. Hızlandırılmış bir şekilde tekrar yapımını göstermek istiyorum. 2 adet yufkayı üst üste yerleştirip üzerini bolca sosladıktan sonra tekrar 2 yufka yerleştirdim ve üzerine tekrar sos sürüp uzun kenarına 3 tatlı kaşığı kadar kıymalı iç harcı yerleştiriyorum. Kenarları yarım parmak kalınlığında içe doğru katlayıp rulo şeklinde sarıyorum. Bütün böreklerimi bu şekilde hazırlayıp tepsiye yerleştirdim. Toplamda 10 adet böreğim oldu. Artan sosa 1 adet yumurta kırıyorum. Eğer sosunuz artmadıysa aynı miktarda su, süt ve sıvı yağ karışımı hazırlayıp 1 adet yumurta ilave edin ve böreklerin üzerine bolca sürün. Fırınımı da önceden 175 derece alt üst ayarda ısıtmıştım. Şimdi ısınmış fırına böreklerimi bırakıyorum. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişirdim gördüğünüz şekilde. Böreklerin biraz içinin çekilmesi için bir bez örtüp 1-2 dakika beklemeye aldım. Şimdi sizlere ne kadar çıtır çıtır olduğunu göstermek istiyorum. Evet, böreğim halen çok sıcak. Hamur olmaması için bıçakla kesmedim. Bunun yerine bir makası tercih ettim. Gerçekten çıtır çıtır, pul pul dökülen çok lezzetli bir börek. Kıymalı, peynirli, ıspanaklı, patatesli istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hepsiyle çok lezzetli olur. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Deneyenlerin de yorumlarını özellikle bekliyorum.
Kanalımda buna benzer birçok farklı çeşitte poğaça, börek, ekmek gibi hamur işi tarifleri var. Hepsinin bağlantı linkini videoma ekledim. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Tarifimle ilgili sorularınız olursa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini de açık tutmanız yeterlidir. Yorumlarınız, beğenilerinizle bana destek olursanız çok sevinirim. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar görüşebilmek ümidiyle sağlıcakla kalın.